Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir modelle geldim. Şöyle göstereyim modelimizi. Böyle çok tatlı ve kabarık, kenarlarında ajurları olan bir model. Tekstil tipi lastik uyguladım altına. Siz dilediğiniz lastiği yapabilirsiniz. Şu şekilde çok hoş bir model. Arka yüzümüzde bu şekilde görünüyor. Modelimizin yapımı oldukça kolay. Hiçbir zorluğu yok. 7 ve 7'nin katları artı 4 ilmekten oluşuyor. Ben şimdi bugün size küçük bir parçada anlatım yapacağım. Önceden ben ilmeklerimi attım. 18 tane ilmeğim var. 7, 7, 14 artı 4 ilmek ekledim. Lastik örmeyeceğim. Direkt modelin kurulumuna geçeceğiz hep birlikte. Şimdi isterseniz vakit kaybetmeden yapım aşamasına geçelim. Modelimizi şöyle kenara alalım. Şimdi yapacağımız ilk şey, kenar ilmeğini alıyorum. Kenar ilmeğinden sonra 2 tane ters örüyoruz. 5 tane düz. 2, 3, 4 ve 5. Araya yine 2 tane ters ve yine 5 tane düz. 1, 2, 3, 4 ve 5. 2 tane ters ve kenar ilmeği. Arka yüzüne geçiyoruz. Kenar ilmeğimi ördükten sonra bu sefer ilmekler 2 tane düz, 5 tane ters olarak ilmekleri gördüğüm şekliyle öreceğim yani. Terslerimi ördüm. 2 tane düz, tekrar 5 tane ters.
2 tane düz, kenar ilmeğim. 2 sıra ördük. Tekrar kenar ilmeğimi alıyorum. 2 tane ters, 5 tane düz. 2 tane tersim ve kenar ilmeğim. 3. sırayı bitirdik. 4. sıra arka yüzündeyim. Şimdi 3 sıradan sonra modeli kurmaya başlayacağız. Şimdi 2 tane düzümü örüyorum kenar ilmeğinden sonra. Şimdi burada 5 tane tersimiz var. Düzleri ördükten sonra bir doluyorum. Bir tane ters örüyorum. Bir doluyorum. Tersimi örüyorum. Bir doluyorum. Tersimi örüyorum. Bir doluyorum. Ters örüyorum. Bir doluyorum ve son tersimi örüyorum. Yani her tersin önünde bir tane ilmek doladık. Araya iki tane düzümü örüyorum. Düzlerden sonra hemen doluyorum. Tersimi örüyorum. Doluyorum. Ters örüyorum. Doluyorum. Ters örüyorum. Her ters ilmeğin öncesinde bir kere dolayıp o şekilde dördüncü sıramızı örüyoruz. Evet, son tersimi ördüm. Dolamıyoruz artık. Ters ilmeği ördük. İki tane düzümü örüyorum. Kenar ilmeği. Evet, 5. sıra ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğini ördüm. İki tane tersimi örüyorum. Şimdi bu düz ilmekleri dolamıştık arkasına. Çekip boşaltıyorum şişten. Bakın ilmeğim ve doladığım ilmek bırakıyorum. İlmeklerimiz şu şekilde uzuyor. Bu 5 ilmeği de bu şekilde şişimden geri boşalttım. Sol şişime geri takıyorum bunları. 2 tane ters ördükten sonra şimdi bir doluyoruz. Bu boşalttığımız ilmekleri de batıyoruz. Düz örer gibi bir tane örüyorum. Bir doluyorum. Tekrar ördüm. 5 tane ilmekten 3 ilmek çıkarttım. Öncesinde de bir kere dolamıştım. Bunlarla birlikte 4 oldu. Bir kere daha doluyorum. Toplamda 5 tane ilmek oluyor gene. Araya 2 tane tersimi örüyorum. Ben kolaylık olsun diye bu şekilde yapıyorum. Önce doluyorum, tutuyorum bunu. İlmeklerimi geri söküyorum. 5 tane ilmeğimi ve bu ilmekleri sol şişime geri takıyorum.
Doladığım ilmek zaten burada. Hemen örüyorum. Bir tane ördüm, bir doladım, tekrar ördüm. Şu doladığımız ilmekle birlikte 1, 2, 3, 4 tane oldu. Şişimi çıkartıyorum. Bir kere daha doluyorum. Toplamda 5 ilmek toplamıştık ve 5 ilmek çıkartmış olduk tekrar. Son kez doladım ve terslerimi örüyorum. Kenar ilmeğim. 6. sıra arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğini aldım. Bir tane düz, iki düz. Doladım ilk ilmek, ters örüyorum. Devamındaki ilmekleri de ters olarak örüyorum. İlk doladığımız ilmek, onu da ters örüyorum. Arada iki tane düz ilmeğim. Yine doladığım ilmek, çıkarttığımız 5 ilmekten çıkarttığımız 3 ilmek, onlar da ters. Öncesinde doladığımız, onu da ters örüyoruz. 2 tane düz ve kenar ilmeğimiz. Evet, ilk modelimizi yaptık bile arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Şu şekilde kenarlara doluyoruz. 5 ilmekten 3 tane çıkartıyoruz. Doladığımız ilmeklerle birlikte yine 5 tane ilmek elde etmiş olduk. Doladığımız için kenarlarda da böyle ajurlar oluşuyor. Şimdi yine ikinci modele hazırlık için öreceğiz ilmeklerimizi düz olarak. 2 tersimi ördükten sonra 5 tane düzümü örüyorum. 2 tane tersimi örüyorum. 5 tane düz, 2 tane ters. Model 6 sırada bitiyor arkadaşlar. Şimdi tekrar ön yüzden bir kere ördük. Arka yüzden örüyorum. Bu sefer gördüğüm gibi ilmekleri 2 düz, 5 tane ters olarak öreceğim. Arka yüzden ikinci kez örüyoruz. 2 tane düz, kenar ilmeğim. Üçüncü kez ön yüzündeyim. Yine ilmekleri gördüğüm şekliyle 2 ters, 5 tane düz olarak örüyorum. 2 tane ters, 5 tane düz.
Kenar ilmeği. Evet, 3 kere ördük gördüğünüz gibi. Şimdi 4. sırada modeli kurmaya başlayacağız. Arka sıradayız. 2 tane düzümüzü örüyoruz. Terslere geldik. 2 düz ördükten sonra doluyorum. Bir tane ters örüyorum. Doluyorum. Bir tane ters oluyorum. Doluyorum. Tersimi örüyorum. Bu şekilde her ters ilmeğin önünde bir tane doluyoruz. Son tersimi ördüm. Aradaki iki düzümü örüyorum. Yine doluyorum. Tersimi örüyorum. Doluyorum. Tersimi örüyorum. Bu şekilde 5 ters ilmeğin önünde her seferinde birer tane doluyoruz. Son tersimi ördüm. 2 tane düzümü örüp kenar ilmeğini alıyorum. 5. sıra ön yüzde kenar ilmeğimi aldım. 2 tane tersimi ördüm. Hemen tığımı şişime doluyorum. Tutuyorum bunu. Doladığım ilmekleri geri söküyorum. 5 tane düz ilmeği geri söktüm. Sol şişime geri takıyorum bunları. Doladığım ilmek de hazır burada. Doladım. Bir tane örüyorum. Bir doluyorum. Tekrar örüyorum. 5 ilmekten 3 ilmek çıkarttım. Bir de doladım. 4. Evet. Son bir kez daha doluyorum. Toplamda yine burada 5 tane ilmeğim oluyor. 2 tane tersimi örüyorum. Doluyorum. Ve bu düz ilmekleri geri söküyorum. Doladığım ilmekleri boşaltıyorum geri. İlmeklerimiz uzuyor. Bu 5 ilmeği şişime geri takıyorum. Doladığım ilmek burada. Bir kere örüyorum. Bir doluyorum. Tekrar örüyorum. Doladığım ilmek ve bu 3 ilmek 4 oldu. Yine bir kere doluyorum. 2 tane tersimi örüyorum. Ve kenar ilmeği. 5. sıramızı da örmüş olduk. Arka yüzde 6. sıradayız. Kenar ilmeğini ördüm. 2 tane düz. Doladığım ilmeği ters örüyorum.
Çıkarttığımız 5 ilmekten çıkarttığımız 3 ilmek, onlar da ters. Başlarken doladığımız o da ters. Yani gene 5 ilmeğimizi elde etmiş olduk. 2 tane düzümü örüyorum. Doladıklarım, 5 ilmekten çıkarttığım 3 ilmek, yine doladığım ilmek, 5 tane tersim oldu. 2 tane düzümü örüyorum ve kenar ilmeğim. Modeli ikinci kez kurmuş olduk. Şimdi yine şurada yaptığımız gibi bir ön yüzden, bir arka yüzden, tekrar bir ön yüzden sadece ters ve düz olarak öreceğiz. Arka yüzde 4. sırada her ters ilmeğin önünde birer tane ilmek dolayacağız. 5. sırada bu şekilde ilmekleri söküp geri toplayacağız. Arka yüzde yine şimdi yaptığımız gibi 2 düz 5 ters olarak örüp 3. kez modelinizi kurmuş olacaksınız. Evet arkadaşlar, bu modelimizin de yapımı böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle çok hoş bir model bu da. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.